Arkadaşlar merhaba. Ee, bir önceki dersimizde P W M'i görmüştük. Ondan bir önceki derste A D C'yi görmüştük. Analog okuma. Ee, konularımız biraz yavaş yavaş e, zorlanmaya başladı. Bu dersimizde arkadaşlar e, konumuz çok zor değil. E, konumuz kolay. Artık haberleşme konularına başlayacağız. E, U A R T haberleşme dediğimiz haberleşmeyi göstereceğim arkadaşlar. Bu U A R T haberleşme ile arkadaşlar şunu yapacağım. Bakın. Ee, şurada gördüğümüz bir tane Bluetooth Bluetooth'umuz var. Bunun adı H C sıfır beş. Ee, P I C ile bunu bağlayacağım arkadaşlar. Bunu P I C'e bağlayacağım. Telefonumuzdan e, şu Bluetooth'a bilgi göndereceğiz. Bluetooth bu bilgiyi P I C'e gönderecek ve bizim yazdığımız koda göre şuradaki iki tane L E D'i aç veya kapa yapacak. Yani haberleşme yapacağız. Arkadaşlar bunun adı U A R T haberleşme. Şimdi bizim on sekiz F kırk beş ellide şöyle görsellerden göstereyim. İki tane ucumuz var arkadaşlar. Ee, şurada T X yazıyor. yirmi beşinci bacakta T X, yirmi altıncı bacakta R X. İşte biz U A R T haberleşmeyi arkadaşlar bu iki bacağı kullanarak yapacağız. T X dediğimiz e, transmitter yani gönderen, R X de receiver alan bacak. Bu iki bacağı kullanarak e, bunları arkadaşlar Bluetooth, yani bu bacaklara Bluetooth e, bağlayabilirsiniz. Aynı zamanda buraya arkadaşlar e, R F haberleşmesi için bunu da göstereceğim ileride. E, dört yüz otuz üç megahertz alıcı verici modül var. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunlardan da bağlayabilirsiniz. Bu radyo frekansı dört yüz üç, dört yüz otuz üç megahertz'de. İşte bunun e, yanlış hatırlamıyorsam sekiz yüz on beş veya dokuz yüz küsürlü bir e, megahertz'de de modülü var. Bunlar radyo frekansta çalışıyor. Biz bugün yapacağımız şey ise Bluetooth'la. Bluetooth'un da arkadaşlar çeşitli modelleri var. Onları da göstereyim. Bu da e, sensör, kablosuz haberleşme Bluetooth modül. Arkadaşlar Bluetooth modülleri de e, H C sıfır beş bizim kullandığımız şu. Biz bunu kullanıyoruz. Eğitim setinde bu var. E, Bluetooth'un ses modülü var. İşte diğer şeyleri var. H C sıfır altı var. Ee, H C sıfır altı arkadaşlar tavsiye etmiyorum. H C sıfır altı. H C sıfır beş H C sıfır altıya göre daha üstün. Çünkü şurada reset butonu var. Bu hem master olabiliyor. Yani hem e, bilgiyi alan, bilgiyi gönderen olabiliyor. Fakat buradaki H C sıfır altı ise sadece e, slave dediğimiz yani e, komut altına giren olabiliyor. Yani komut veren olamıyor. Onun için H C sıfır beş e, daha kullanışlı. Bunlar arkadaşlar Bluetooth sıfır iki e, pardon Bluetooth iki, iki sıfır. Bizim e, telefonlarımız arkadaşlar Bluetooth e, dört sıfırı kullanıyor. O da şu. Yani şu anki bizim telefonlarımız dört sıfırı kullanıyor. H M dediğimiz e, modeller. H M on serisi. Bunlar Bluetooth dört sıfır arkadaşlar. Başka bakalım var mı? Evet. Burada Bluetooth'un ses modeli var gibi gibi. Şimdi arkadaşlar öncelikle bağlantıdan bahsedeyim. Ondan sonra hemen kodlamaya geçelim. Arkadaşlar V D D ucumuz, biraz az bir şey zoom yapalım. V D D ucumuz artıya, V S S ucumuz eksiye, O S C bir, O S C iki şu kristalin bacaklarına bağlıyorsunuz. Şimdi D portuna bakalım nereye bağlamışız. Evet, D sıfıra D bire L E D bağlayacağız arkadaşlar. Dolayısıyla şuradan D sıfırdan bir jumper alıp şu e, L E D'e, D birden bir jumper alıp şu L E D'e bağlıyorsunuz. Şuradaki L E D eksi ucunu da, L E D'lerin eksi ucu bu. Bunu da getirip eksiye bağlıyorsunuz. L E D'lerimiz bu kadar. Şurada V S S var arkadaşlar. V S S eksiye, V D D artıya. Bunu bağlasanız da olur, bağlamasanız da olur. Ee, bu şeydi, neydi? P I C'in ikinci artı eksi beslemesi. Şimdi geldik Bluetooth'u nasıl bağlayacağız? Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi Bluetooth'ta arkadaşlar altı tane uç var. Ee, S T state durum biti. Ee, burada R X var. Arkadaşlar R X'ten alıyorsunuz. R X'ten. Mikro denetleyicinin T X'ine bağlayacaksınız. T X'imiz nerede? Evet. T X'imiz burası. Yani şu C altı yazan yer. Sonra R X, şimdi şurada T X yazıyor arkadaşlar. Bakın T X'ten T X'ten alıyorsunuz. T X'ten aldık. Mikro denetleyicinin R X ucuna gönderiyorsunuz. Yani bunu çapraz yapıyorsunuz. Yani buranın R X'i diğer tarafa T X'ine, buranın T X'i diğer tarafın R X'ine çapraz bağlıyorsunuz. Ona dikkat edin. Yani R X burada PIC'te R X'e gitmiyor arkadaşlar. Çünkü bu verici olduğu zaman, yani bu bilgi gönderdiği zaman kime gitmesi lazım? T X'e gitmesi lazım. Atıyorum e, bu bilgi e, ne yapalım? Pardon, bu R X bilgi alıyor. Bilgi alacağı zaman, yani R X bilgi alacağı zaman kimden gelmesi lazım? Buradan T X'ten gelmesi lazım. İşte bu R X receiver alıcı bilgi alacağı zaman kimden bilgi alacak? T X'ten bilgi alacak. Dolayısıyla bunlara dikkat edin. Sonra G N D ucumuz arkadaşlar eksiye, V C C ucumuz artıya. Arkadaşlar şu enable ucu e, aktif pasif etme ucu. Bunlarla çok bir işimiz olmayacak. Şu state de bizim Bluetooth'un bağlandığını veya bağlanmadığını gösterecek e, ucumuz. Bağlantılarımız bu kadar. E, şimdi arkadaşlar kodları yazmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar kodları yazmaya başlamadan önce e, şunu söyleyeyim. Kütüphaneden isterseniz yardım alabilirsiniz. Kütüphaneye bakabilirsiniz. Help'e gelip şuradan tıklayıp arkadaşlar burada U A R T yazarsanız şuradan U A R T Library yani kütüphanesine bakabilirsiniz. Burada arkadaşlar kullandığımız e, şu komutlar var. Bunların hepsini zaten kullanmayacağız. Bir kısmını kullanacağız. Burada U A R T ile alakalı örnek var. Buradan da bakabilirsiniz. Şimdi öncelikle ayarları yapalım. Diyorum ki e, ledleri yakacağım için port D F sıfır port D F sıfır eşittir sıfır dedim arkadaşlar. D sıfır ucundan sıfır volt gönderdik. Ledler sönsün diye. Port D F bir eşittir sıfır. D bir ucundan da sıfır volt gönderdik.
Sonra bunları çıkış yapacağım arkadaşlar. Tris D F sıfır eşittir sıfır. Yani D sıfır ucu çıkış. Tris D F bir eşittir sıfır. D bir ucu çıkış. Adcon bir eşittir sıfır çarpı sıfır F. Burada analog girişler dijitale dönüştürdük. C M con eşittir sıfır çarpı sıfır yedi. Karşılaştırıcıları kapattık. Şurada arkadaşlar U A R T haberleşme için arkadaşlar kurulum yapacağım. Diyorum ki U A R T bir init U A R T biri kur diyorum arkadaşlar. Parantezi açtım, kapattım. Ee, burada arkadaşlar U A R T'ı haberleşmeye kullanırken arkadaşlar e, göndereceğimiz dataların e, ne kadar sürede göndereceğimizin bir hesabı var. E, bunu arkadaşlar şöyle söyleyeyim. iki bin dört yüz, e, dört bin sekiz yüz, dokuz bin altı yüz diye gidiyor. Şöyle göstereyim. Bakalım. Şöyle bakalım. Bununla alakalı herhangi bir bilgi varsa. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar pic e, baud rate diye arattım. Şöyle. Evet, şurada değerler çıktı. iki bin dört yüzden başlıyor arkadaşlar. iki bin dört yüz. E, ben bin iki yüzde denedim. bin iki yüzde çalışıyor. Sıkıntı olmuyor. E, iki bin dört yüz, dört bin sekiz yüz, dokuz bin altı yüz e, diye değerler artıyor. Bu bizim arkadaşlar göndereceğimiz e, Bitin sayısını gösteriyor. Bit per second, yani saniyede iki bin dört yüz bit e, haberleşme bit gönderebiliyorsunuz. Biz burada bize e, arkadaşlar dokuz bin altı yüz yeterli geliyor. Yani dokuz bin altı yüz U A R T haberleşmede Bluetooth'ta herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. E, U A R T init'i yap, kurduk. Burada başka bir şey yapmamıza e, gerek var mı? Biraz gecikme koyalım arkadaşlar. üç yüz milisaniye gecikme koyuyorum. Hani burada e, cihaz bir kendine gelsin. Sonsuz döngüyü açıyorum. Parantezi açıp kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi yapmam gereken şey şu. Diyorum ki if diyorum eğer eğer U A R T bir U A R T bir datası ready, bakın hazır mı? Bunu eşit eşit bir de diyebilirsiniz. Şöyle demeyebilirsiniz. Bu eşit eşit bir demektir aslında. Eğer diyorum şu an e, U A R T birimizin datası hazır mı? Eğer hazırsa, bakın hazırsa şu döngünün içine gir diyoruz. Nedir o döngü? Şu. Ne yapacak bu döngüde arkadaşlar? Şunu yapacak. Ee, U A R T biri okuyacak. U A R T bir read U A R T biri okuyacak. Peki okuduktan sonra nereye atması lazım arkadaşlar? Bakın bu önemli. Okuduktan sonra bunu bir yere atması lazım. Eğer okuduktan sonra bir yere atmazsa e, <laughs> biz bu bilgiyi kullanamayız. Onun için yukarıda bir tanımlama yapmam lazım arkadaşlar. Onu da arkadaşlar şurada tanımlıyorum. Nerede tanımlayacağım? Şurada yukarıda. Diyeceğim ki karakter tipinde, çünkü ben karakter göndereceğim. Gelen diye bir şey tanımla. Ve buradan okuduğum datayı gelene at diyorum arkadaşlar. Bak, gelene atıyor. Sonra eğer diyorum, aşağı geçiyorum şuraya. If diyorum gelen eşit eşit, bakın karakterle kıyaslayacağım. Onu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edin. A karakteri ise, bakın gelen eşit eşit A karakteri ise ne yapsın? Şunu yapsın. Aç parantez, kapat parantez.
Port D F sıfır eşittir bir. Port D F sıfırı yaksın. Ee, tamam. Sonra şurayı kopyalıyorum. Peki. L E D'i yaktık. Söndürmek için de arkadaşlar şöyle diyorum bu sefer. Gelen eğer küçük A ise, küçük A gönderdiyse port D F sıfırı söndürsün. Birinci L E D'i yaktık, söndürdük. Sonra ikinci L E D için arkadaşlar şöyle diyorum. Bu sefer gelen büyük B ise ikinci L E D'imizi yaksın. İkinci L E D neydi? Port D F bir. Sonra gelen küçük B ise küçük B ise port D F biri söndürsün. Build yaptım. Herhangi bir hata yok. Arkadaşlar şuradaki her zaman H S'yi X T seçin. Şuradaki e, brownout'u disable yapın. OK diyorum. Tekrar build yapıyorum. Arkadaşlar biz bunu Proteus'ta yapamayacağız. Çünkü H C sıfır beş modülümüz Proteus'ta yok. Bu kodu yükleyeceğiz. Direkt e, sistemde göreceğiz. Şimdi pardon. Peki burada bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şuna dikkat edin. E, C altı ile C altı ile C yediyi arkadaşlar giriş olarak ayarlamamız lazım. Onu unuttuk. Nerede? Şurada. Diyeceğiz ki tris C F altı eşittir bir. Arkadaşlar her zaman tris C F yedi eşittir bir. Evet. Bu hangiydi? C altı hangi ucumuz? C altı C altı T X'miş. Şöyle diyoruz. T X ucu giriş yapıldı. Bu da hangi ucumuz? R X ucu. R X ucunu giriş yaptık. Bunları kesinlikle arkadaşlar yapın, yoksa e, değerleriniz e, yanlış değerler okur. Yani işlemci boştayken sapıtır yani. Şimdi arkadaşlar eğitim setine geçelim. Pardon, eğitim setine geçmeden arkadaşlar telefonla bir uygulama indirmemiz lazım. Telefona şu uygulamayı indiriyorsunuz arkadaşlar. Google Play'e geliyorsunuz. Bluetooth e, uygulamaları yazıyorsunuz. Bluetooth uygulamaları. E, buradan hangi uygulamayı indireceğiz?
Arkadaşlar bir iki tane uygulama var. Bunları kullanabilirsiniz. Şu uygulamayı indirin. Bu uygulamayı bir deneyelim. Arkadaşlar e, telefondaki uygulamayı gösterme, kullanmayla alakalı birkaç bir şey göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar programı yükledikten sonra, o gösterdiğim programı yükledikten sonra e, telefonunuzda <clears throat> Bluetooth ayarlarına giriyorsunuz. Bluetooth'u açıyorsunuz. Bakın Bluetooth'u açtığınızda H C sıfır beş gelecek. Bakın şöyle geliyor. Sonra bunun üstüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu ekran açılıyor. H C sıfır beş ile eşleşsin mi diyor. Burada arkadaşlar şifre soruyor sizden. Bu şifre arkadaşlar ya sıfır sıfırdır veya bir iki üç dörttür ama yüzde seksen bir iki üç dörttür. Buraya bir iki üç dördü yazıp tamam diyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar eşleşmiş oluyor. H C sıfır beş şu eşleşen cihazların olduğu yere gelmesi gerekiyor. Bu adımdan sonra arkadaşlar ee, şu bir, bir ileriye daha gideyim. Programı açıyorsunuz arkadaşlar şunu. Cihazı açtınız. Şuradaki yuvarlak, iki çift yuvarlak var bakın. Buna tıkladığınızda şu ekran gelecek arkadaşlar. Bu ekranda cihazı seçme şeyinizi söylüyor size. Cihazı seçin diyor. Bizim cihazımız H C sıfır beş cihazımız adı. Bunu arkadaşlar tıklıyorsunuz. Ondan sonra tıkladıktan yaklaşık birkaç saniye sonra şurada disconnected değil de connected yazısını görmeniz lazım. Görene kadar bununla denemeniz lazım. Connected'ı görürseniz arkadaşlar artık bağlanmış oluyorsunuz. Sonra şuradaki terminal kısmını tıkladığınızda arkadaşlar şöyle bir ekran açılacak. Şuraya arkadaşlar büyük A yazıyorsunuz. Büyük A yazıyorsunuz ve gönder diyorsunuz. Büyük A yazdığımızda bakın büyük A yazdığımızda L E D'in bir tanesi açılıyor. Küçük A yazdığımızda o L E D'i kapatıyoruz. Büyük B yazdığımızda başka bir L E D açılıyor. Küçük B yazdığımızda o L E D kapanıyor. Yani biz bu terminalden ne göndereceğiz arkadaşlar? Büyük A açmak için, küçük A kapatmak için, büyük B açmak için, küçük B kapatmak için. Evet, şimdi de eğitim seti üzerinde görelim. Evet arkadaşlar, e, devremizi kurduk. Şöyle kamerayı hareketli hareket ettiriyorum. Şimdi Bluetooth'unuz telefonuna bağlanmadan önce arkadaşlar bakın böyle e, yanıp sönecek, yanıp sönecek. Bağlandığı zaman daha farklı bir hal alacak. Onu da göstereyim size. Şimdi programı açıyorsunuz.
Evet. Şimdi arkadaşlar Bluetooth'u ilk açtığınızda e, Bluetooth gördüğünüz gibi böyle yanıp sönecek şuradaki led. Bu arkadaşlar sizin Bluetooth'a bağlanmadığınızı gösterir. Şimdi Bluetooth'a bağlandığımızda nasıl bir görüntü olacak ona bakalım. Bakın Bluetooth programa bağlandığında bakın böyle kısa uzun sürelikli aralıklarla led yanıp sönecek. Bu şu anlama geliyor. Bluetooth'unuz e, cihaza, telefonunuza bağlanmıştır. Artık kod gönderip ledinizi yakabilirsiniz. A kodunu gönderdiğimizde arkadaşlar led yanacak. Büyük A'da, küçük A'da sönecek. E, büyük B'de ledin diğeri yanacak. E, küçük B'de de diğer led sönecek. Şimdi isterseniz e, uygulamadan kodlarımızı gönderelim. Arkadaşlar büyük A'yı gönderdim. Gördüğünüz gibi e, ledimiz yandı. Şimdi büyük B'yi göndereceğim. Evet, büyük B'yi gönderdim. Şu an diğer ledimiz yandı. Şimdi küçük A, küçük B'yi göndereceğim arkadaşlar. İkisini de söndüreceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikisi de söndü. Bluetooth'umuz gördüğünüz gibi hala bağlı. Evet arkadaşlar. Bluetooth'la arkadaşlar e, gördüğünüz gibi ledleri kontrol ettik. Siz isterseniz röle bağlayıp e, motor çalıştırabilirsiniz, lamba çalıştırabilirsiniz. Telefondan istediğiniz cihazı arkadaşlar kontrol edebilirsiniz. Bugünlük dersimiz bu kadar.